Kenarlarının uzunlukları 3 kök 6 ve 2 kök 3 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin 1 metrekaresi sulanırken bir yılda kök 2 metreküp su kullanılmaktadır. Buna göre bu bahçenin tamamını sulamak için bir yılda kaç metreküp su gerekir? Şimdi buradaki kök 2 metreküp su miktarı arkadaşlar 1 metrekarelik alan için. Peki bizim bahçemiz kaç metrekare? Onu bulalım. Alanı bulmak için bahçenin iki kenarını yani 3 kök 6 ile 2 kök 3'ü çarpmamız lazım. 3 kök 6 çarpı 2 kök 3. Şimdi kök dışındaki sayılar kendi arasında çarpılır. Kök içindeki sayılar kendi arasında çarpılır. 3 ile 2'yi çarpıyorum. 6. Kök 6 ile de kök 3'ü çarpıyorum. O da kök 18 oluyor arkadaşlar. Bu 6 kök 18 bizim bahçemizin alanı. Bunu da kök 2 ile yani su miktarıyla çarparsak tekrardan çarpı kök 2. Burada 6 iç dışarıda çarpacak bir sayımız yok. Aynen yazıyorum. Kök 18 ile kök 2'nin çarpımı kök 36 olur. Kök 36 da 6'ya eşit olduğu için 6 ile 6'nın çarpımı 36 çıkar. Cevabımız da 36 metreküp B seçeneği olur.